Kefal, lidakiler. Burada güzel mırmırlar var. Sarpa var bir kasa. Lidaki bolca. Hepsi ısparoz. Karışık bir kasa.
Yardıma geldi. Oradan şey yapsana. Terazi 2 dakika al gel buraya, al gel. Ahmet sen de sıralar ayarla, onları bir bölün abi. 5'er kilo yapın.
Vakası gel gel Ahmet gel.
Al gel onları. Bir tanesini, iki tanesini alabiliyorsan al. Oraya
Eli ve bu.
Tamam tamam. Al abi onları, al.
Al Mithat abi. Yan yana üst üste koy.
Balıklar 5 kilo 5 kilo ayrıldı sanırım.
Arkaya doğru uzat, böyle yığılmayalım. Şey yap. Hem alan açılsın biraz. Al. Varsa bir tane al.
Daha var mı? Var var var.
Şu balığı da ver bakayım abi. Tartışma olmaz öyle kebap. Bunlar abi bir dakika. Hayır. Getir o balığı. Al bakayım balığı. Bir yaz buna. Bir. Koy onu şimdi.
Çekim yapıyorsun ya şimdi.
4 yaz ona göre satacağım ben.
Görüntü çok şey geliyor. Çok
Fazla fazla 4 kilo 4.
O şey canlı yayın görüntüsü, o da onu değiştireceğim. Onu anladım.
Buradaki güzel çıkıyor, oradaki zaten devam takip ediyor.
Canlı yayında telefonla izliyorlar da o çok canlı yayın büyük gözüküyor.
He.
Onun için dik çekiyorum onu da ondan. Büyük kamera geçince şey kesiliyor.
Şey olacak. Tamam.
Ama şimdi yan çekeceğim artık. Yani onu gördü diye. Dün dedim geçen yazdınız ya.
Çünkü neden?
Tamam.
Gece gündüz zamanında şey yapıyor.
Tamam tamam.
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 Günaydın arkadaşlar. Mutlu huzurlu sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu 4 kilo 400 gram 4 kilo diye satıyorum bunu arkadaşlar. Yerli mırmırlar ve kabalı balıklar var. O balığın kilosuna 200. Gel abiciğim. 1 kilo mevcut kefal var içinde. O balığa da öyle olduğu gibi 110. Gel. Yılmaz abi gel. Tirsi, gopez, ısparoz her şey var. Bu kasa da böyle olduğu gibi söylüyorum. O kasa öyle olduğu gibi 70. 75'i yanımda. 80'i, 85'i, 90'ı. Var mı 90'dan fazlası? Yaz buraya bir 90. Bu kabalı balıklardan da satmaya devam edelim arkadaşlar. O balığın da kilosuna, o lidakilerin de kilosuna 160. Gel abi.
Yaz, yaz abi.
Var mı 160'tan fazlası? Yaz bir tane de 160.
3,5 160.
Al bakalım. Bu kabalı balıkların da kilosuna 160. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bir tane de 160.
3,5 160 atla.
Buna Ozan yaz. Oraya koy, kenara koy. Üste koy onu.
Atla. Abi.
Ozan yaz ona. Markayı atla.
Pardon. Dur.
Markayı atlıyorsun. Bu kabalı balıkların da kilosuna 160. Var mı 160'tan fazlası? Orada 160, 165'i geldi. Beraber değilsiniz değil mi abi? Yaz bir tane 165.
4 çarpı 165.
Gel bakalım. O kabalı balıkların da kilosunun 160 lirası var. 165'i orada. 170'i. Var mı 170'ten fazlası? Bir tane de Sabriye yaz 170.
4 çarpı 170.
Markaya atlıyorsun.
Hasan devam et, devam et.
İsimleri takip et abi. Bu kabalı balıkların da kilosunun 165 lirası var. 170'i orada. Var mı 170'ten fazlası? O da kardeşimde.
173. 3 kilo 170.
3 çarpı 170.
Mithat abi.
Maşallah maşallah. Bu mırmırların da kilosuna 250.
Gel böyle buradan arkaya çık.
Gel. Gel koy gel. Ha. Yalnız o çök orada da arkadaki arkadaşlarımız da görsün. 3,5 kilo mevcut balık var arkadaşlar içinde, sarpa balığıdır, yemenizi tavsiye ederim. O sarpaların da kilosuna 120. Var mı 120'den fazlası? Yaz onu da. Nihat abime ver balığı.
3,5 120.
3,5 çarpı 120. Ay maşallah. Kabalı kabalı çipralaşmış balıklar da var içinde arkadaşlar. İrili ufaklı karışık bir tane de istavriti var gördüğüm kadarıyla. Bu balığın da kilosuna 160. 165'i 170'i geldi. Var mı 170'ten fazlası? Sağımızdaki abim de.
Bunu bir tartalım.
Bunu bir tartalım.
7,5 kilo bu. Gel bakalım.
7,5 170.
5 kilo mevcut balık var. Bu kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel abiciğim. Koy. Bu kabalı lidakinin de kilosuna 160. Gel abim.
Dur bir dakika.
Aynı balık biliyorum da belki hani göze hitap eden başka şey olur. Bu lidakilerin de kilosuna 160. Gel abi.
En arkadaki kasa.
Gel. Şu üstteki kasayı da gel bakayım. O üstteki onu yaşa. O kabalı lidakinin de kilosuna 160. Koy yerine. Gel arkadaki balıklar abi.
Ver abi şunu.
O balığı koy yerine canım abim, en arkadaki balığı gel. Bu topanları satıyorum arkadaşlar. Topanlı, mavrakili, meksinarlı. Meksinar ve mavraki birkaç tane var. Genel anlamda hepsi topan arkadaşlar. O topanların da kilosuna 120. 120'den fazla veren var mı? Yaz bir tane daha. Nihat. Ver balığı.
7,5 120.
Yay balığı arkaya doğru. Yay balığı böyle arkaya doğru arkadaşlar. Arkadaşlar balıkların fiyatları belli. Arzu ettiklerinizi söyleyin, yardımcı olalım.
Evet.